Ezme yapıyor. Böyle domates, salata. Birazdan kalabalık olacağı için. Valla kuş pazarı böyle. Bir şey var, dayı yapıyor. Çok güzel. Dayı, bunun ismi ne?
Çok çok.
Çok çok. Bir parça verebilir miyim dayı?
Abi.
Cümleten hayırlı sabahlar. Şu an Adana'da kuş pazarındayız. İnşallah birazdan ciğer yiyeceğiz. Valla gördüğünüz gibi şöyle bir yerdeyiz. Adana'da kuş pazarında öyle ustamız da ezme yapıyor. Böyle domates, salata. Birazdan kalabalık olacağı için erken hazırlıklar yapılıyor. İşte şöyle arkadaşlar da burada ciğer saplıyor.
Selamünaleyküm abim benim, buyurun. Taze kuzu ciğeri. Erkek kuzu ciğeri.
Evet.
Adana Kuş Pazarı ciğerci Serkan Bey, buyurun.
Ha, şimdi salatasını bitirdi. Şimdi soğan salatasına geçti vallahi.
Bizden hızlısı mezarda.
Senden hızlı dediğin gibi. Sabah geldiğinizde kuş pazarında böyle işte. Yoğun bir çalışma var. Her şeyi hazırlıyorlar. Ya tabii.
Şu salatayı düzgün yap, çabuk yap.
Abi acele işi şeytan karışır.
Vallahi
Bol koy, maydanozunu bol koy. Üstüne de bir zeytinyağı sık.
O yok işte maalesef.
Gördüğünüz gibi şöyle ustam atıyor.
Serkan paran kadar konuş Serkan abi.
Ne bilsin eller. Ekmek verin ha buraya. Ekmek ver.
Valla Serkan Usta atıyor buradan. Vallahi ciğerler orada.
Tabak alabilir miyim?
Şöyle kuş pazarında.
Abi hepinizi beklerim, buyurun. Yanlış anlamayın ha, taze kuzu ciğeri ha.
Valla gördüğünüz
Kuzudan çıkmadı.
Valla gördüğünüz gibi.
Şuradan tadına bakabilirsiniz.
Gördüğün gibi. Ha. Serkan Usta at da bir porsiyon at da yiyek abi ya.
Hemen alın benim, atalım.
Abi kaç yıldır buradasın abi?
Burada 15.
15 yıldır kuş pazarındasın abi.
Kuş pazarında daha fazla. Buraya taşındığında 15 oldu.
Ha. Eskilerdensin yani.
Eskilerdeniz. Ama eskilerden abimiz burada.
Adamı görmüyor musun, çürümüş daha nasıl eski olsun? Yeni olsun.
En eskilerden. 50 yıldır kuşçu abimiz.
Ha. Vallahi. Vallahi senin yanına geldik abi. Ciğer yemeye vallahi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yani şöyle gel.
Vallahi ciğerler burada.
Kuzu ciğeri olduğu görülsün.
Evet. Şöyle.
Dana kullanmayız.
Dana kullanmıyoruz abi. Vallahi ciğerler pişiyor. Dayım da arada götürüyor.
Vallahi Adana'ya geldiğinizde kesin kuş pazarına gelin. Sabah ciğerini yiyin Serkan Usta'dan. Ustam da burada salata yapıyor. Soğan salatası.
Benim işim salata yapmak.
İleride tezgahlar kuruluyor birazdan.
Bir dakika baba. Kardeşim bir dakika senin.
Vallahi salatamız burada. Soğan salatamız, ezmemiz, ciğerimiz burada. Kalanları da orada sıcak sıcak duruyor. Allah'ın izniyle de yemeye başlayacağız. Geldiğinizde ciğerler böyle.
Biber güzel ama ha.
Böyle bol soğanlı. Böyle ezmemizi atıyoruz.
Ağzını güzel düşünüyor.
Böyle dürümümüzü yaptığımız gibi.
Bir de net bir usta. Ağzını biberi ağzını şey yapacak. Esas faydası oydu.
Yani mutlaka Adana Kuş Pazarı'na gelin. Çok mükemmel ciğeri var. Serkan Usta'da. Vallahi eline koluna sağlık. Çok güzel yapmış. Salatası, ciğeri, kuzu ciğeri zaten. Sağ olsun, Allah razı olsun. Vallahi.
Acıkmadın mı? Acıkmadın mı?
Vallahi şöyle ciğerlere devam.
Tamam. Atarsınız o zaman bari.
Maşallah maşallah maşallah.
Kafanıza göre.
Geldiniz mi birazdan kalabalık olacak. Şimdilik biraz kalabalık oldu. Şöyle abiler geldi. Şurada da abiler var. Ciğerler doldu. Birazdan.
Gel gel.
Vallahi kuş pazarı böyle. Her yer ana baba günü oldu. Serkan abi de koşturuyor vallahi. İş. Vallahi kuzu ciğerini görüyorsunuz. Pişiyor maşallah. Şöyle bir şey var. Vallahi şöyle bir şey var. Dayı yapıyor. Çok güzel. Dayı bunun ismi ne?
Çok çok.
Çok çok. Bir parça verebilir miyim dayı?
Tabii.
Vallahi koca bıçakla kesiyor vallahi.
Ustam bu özelliği böyle. Bu 60'lı yılların tatlısı.
Diğeri ne dayı?
Diğeri künce ezmesi. Bir nevi atom.
Atom yani dayı.
Evet.
Kaç yıldır buradasın dayı?
81'den beri. 45 sene.
Vallahi. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ama çok güzel.
Afiyetler olsun.
Vallahi şöyle bir şey aldık dayıdan. Kuş pazarında çok güzel. Yani gelirsen de Adana kuş pazarına. Ben de ilk defa gördüm vallahi, çok güzel.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Vallahi kuş pazarından geldik. Serkan abiden güzel bir ciğer yedik. Bir de dayımızdan çok çok denilen bir fıstık ezmesi yedik. Allah razı olsun. Vallahi bir video attıydık biz. Hayvanlar da vardı. Yani yanlışlıkla silindi. Silindiği için de bize böyle bir şey yaptık. Kusura bakmayın. Vallahi kanalıma abone olan, yorum yazan, beğeni yapan herkesten Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazarsanız sevinirim. Her şey için Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.